Brawl Stars ama değişik challenge'lar var. Ben çarkıyı önceden döndürmüştüm. Ne çıkıyor ya? Çok merak ediyorum. Ne çıktı? Brawl Stars ama adımlayarak yürüyorum. Bu bayağı zor olacak. Yani arkadaşlar, adımlayarak dediğim şu. İlk önce bir Darryl alayım. Bu arada benim yan hesabım bu 700 kupada Leon çıktı. Nasıl çıktı bence bilmiyorum. Darryl'i alayım. Nasıl yap? Darryl'i şu yüzden seçtim. Ultisiyle ileri doğru gidebiliyorum. Adımlayarak dediğim şu arkadaşlar. İnternet kesintisi olduğundan hani şöyle yürüyor ya. Karakter arkadaşlar, böyle yürüyeceğiz. Böyle karşıya kadar bir saatte anca giderim arkadaşlar. Gidiyoruz. Amacım yine ilk üçe girebilmek veya ilk dörde. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Ulti çabuk dolmuyor. <laughs> Hadi ya, hızlı ol azıcık. Hadi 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 hadi. Bari bir üç kişi daha ölse de iki kişi mi ne? Aa tamam, yük. Ya aman Colt sen de. Hadi ya, hadi hadi, çabuk ol, çabuk olmam lazım. Hadi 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 hadi. Hadi çabuk ol, çabuk ol. Hayır Colt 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 yapma, Colt Colt yapma. Yapma. Hadi ilk üçe girmem lazım. Ben biri o taraftan sıkıyor, biri o taraftan sıkıyor. Ha, bu challenge'ı da kaybettim.